Hekimhan Belediye Başkanımız Turan Karadağ'la beraberiz. Ee, öncelikle e, bizi kabul ettiğiniz için teşekkür ediyoruz başkanım. Ee, seçildiğiniz günden bugüne Hekimhan'da e, birçok şey değişti. E, bu değişimlerden başlayalım öncelikle isterseniz. Geldiğinizde e, neler gördünüz e, ve e, bir ameliyat e, doktoru gibi hangi noktalara nasıl e, neşter vurdunuz? Bunlarla başlayalım mı?
Evet. Öncelikle gerçekten bizlere bugün zamanınızı ayırarak buraya gelip de makamımızda bizi ziyaret edip emek verdiğiniz için önce size teşekkür ederim. Sağ olun, var olun diyerek başlamak istiyorum. Evet, ben Hekimhan'da okudum. Hekimhan'da okulumu bitirdim. Hekimhan'da doğdum. Hekimhan'ın Çanakpınar köyünde geldim. Ama ben buradan çok da yükselmedim. İstanbul'da büyüdüm ve okuldan sonra iş adamı olarak, iş insanı olarak, işimi kurarak devam etmiştim. Bundan iki bin on dokuz yılında, iki bin on dokuz yılında yerel seçimlerden dolayı evet doğduğum, büyüdüğüm yere gidip hizmet etmek amacıyla buraya gelmiştim. Geldik sağ olsun aday, aday adaydık, aday olduk. Adaydan sonra da halkın karşısına çıktık. Halkın bize gösterdiği teveccühten sonra da belediye başkanı olduk. Evet, ne için geldim? Tabii ki biz buraya bir şey yapmak için geldik. Doğduğumuz, büyüdüğümüz yere eksikleri gördüğümüz için geldik. Ben inanın buraya geldiğimizde olmazsa olmazlardan üç tane, bu mesela bizim Hekimhan yeraltı zenginlikleri açısından Türkiye'de en zengin ama yerüstü açısından da en fakir bir durumdaydı. Bizim bu kadar zenginliğe sahipken niye biz bu kadar göç veriyoruz? Hatta ben yetmiş yetmiş ikilerde burada okudum da nüfus kırk beş bin idi. O kadar bir nüfusa sahipti. Tabii işte demir madeni burada vardı gitti, demir çelik gitti derken göç başladı. Bunların nedenleri var. Bir, Türkiye'nin gündeminde olduğu bir işsizlik. İki, doğalgaz sorunu. Niye? Doğalgaz olayının bunların olmasının işsizliğiyle doğalgaz şu var. İnsan çalışacak, çalıştıktan sonra da evine gelecek ve her tarafında eşeğiyle ısınmış olmuş olması lazım dedikten sonra biz şunu yaptık. Biz bir şeyi değiştireceğiz diyerek geldik. Bir, kesinlikle biz başkasını kötüleyerek, başkasını karalayarak, başkası şunu yaptı bizi ilgilendirmiyor. Biz ne yapacağız diyerek geldiğimizde biz otuz dört projemizle geldik Hekimhan'a. otuz dört projemizin inanın hepsini saymakla değil ama önemli ve can alıcı olarak vurarak başlamak istiyorum.
Buyurun.
Biz kesinlikle otuz dört projenin içerisinde olmazsa olmaz işsizliğe bir çare bulur muyuz diye düşündüğümüzde biz evet belediyemize iş kurumu, iş kurumu gibi alma değil ama iş imkanı açalım diyerekten bir tekstil atölyesini açtık. iki bin yirmiden bugüne kadar hala şu anda seksen kişi istihdam ediyoruz. Bu büyük bir olay.
Biz bunu hallettikten sonra bitti mi? Hayır. Ne olması lazımdı? Bizim elli senedir beklediğimiz demir madeninin Hekimhan'da olup ama buradan Divriği'ye taşınan demir madeninin bütün girişimlerimizle, bütün Malatya milletvekillerimizin, Malatya Büyükşehir Belediye Başkanımızın bizim girişimlerimizle beraber iki bin yirmi yılında OYAK grubuna bağlı A T R Madencilik Hekimhan'a temelini atmıştır. Hekimhan'a bu fabrika kurulacak demiştir ve inanın iki bin yirmi altıda bu baca tütecek ve demiri burada işlenip pelet yapılarak bu İskenderun'da Türkiye'de dışarıdan gelecek e, ithal bizim şeyimizi her sene dört yüz elli milyon dolarlık bir yatırımın Türkiye'de kalmasıyla artı üç bin insanda istihdam edilmesi sadece OYAK grubuna bağlı. Bu mesela büyük bir olaydı. Bu şu anda bütün mühendisleri Hekimhan'dalar. Hatta biz otelimizi, lojmanlarımızı onlara verdik. İki senedir onlar çalışıyorlar. İnanıyorum ki iki bin yirmi altı senesinde, iki bin yirmi yedi senesinde bu demir madeni faaliyete geçecektir. Bu büyük bir olay hem Hekimhan için, hem Malatya için, hem de Türkiye'nin açısından. İki, bunun yanında yine burada özel sektöre ait olan Kolin şirketi. Burada bir maden yine şirketini alarak, maden şirketini alarak burada maden işliyor. O da Erdemli'ye veriyor. Hatta bundan altı ay önce yine Hekimhan için büyük bir değer olan bizim burada Demineral diye bir firmanın gelip Karaoz bölgesinden üç yüz kırk milyon dolara madeni alıp onun da büyük bir maden firmasının Hekimhan'da olması. Bunların hepsi Hekimhan'a, hakikaten Hekimhan'ın bunun ulaşacağı değil, Malatya dahi için önemli bir olay. Yani bu üç tane firmamızın burada olması Hekimhan halkına, Türkiye'nin ekonomisine katkı sağlaması açısından inanıyorum ki Hekimhan layık olduğu yere şimdiye kadar gelemediğinin bundan sonra layık olduğu yere geleceğine inanıyoruz. Ve bunu hep birlikte beraber bir olacağız, beraber olacağız. Hiç kimse şu partidir, bu partidir demeden Hekimhan'ı düşünerek yapıyoruz. Ne yaptık biz ondan sonra? Biz dedik ki buraya bu işsizliği en azından şimdilik doğa tekstil atölyesinden bir nebze olsun önlemeyle Kolin firma şirketinin burada çalışıp orada insanların çalışarak ama esas OYAK grubuna bağlı A T R şirketinin de ve Demirel'ine geçtiği zaman işsizlik sorunu üç sene sonunda, beş sene sonunda Hekimhan gibi de biteceğini söyleyelim. Bu bir önemli bir olay. Biz ondan sonra ne yapalım dedik? Biz bu insanlara bunları yapacağız ama bu insanların mesela bizim Malatya'da bütün memurlar nerede burada çalışır ama herkes sabah sekizde gelir akşam gider. Niye? Doğrudur. İşsizlik sorunu vardı, okul, okul sorunu vardı, yakacak sorunu vardı derken inanın yine burada Malatya milletvekillerimizin, Büyükşehir Belediye Başkanımız, Selahattin Başkanımızın ve bizim gayretlerimizin iki bin yirmi senesinde Ankara'ya gidip gele gidip gele doğal gaz olayını bize söz vermişlerdi iki sene önce.
Bundan bir hafta önce de Aksa şirketi bütün bizim Hekimhan'a geçen, yakından yukarı Silim'den geçen on üç kilometre boru hattının oradan burası on üç kilometre. Onun da projesi yapıldı. Çelik borular Hekimhan'a kendi bizim belediyenin yerine geldi, boşaltıldı. İnanıyoruz ki iki bin yirmi ikinin Ekim ve Kasım ayında Hekimhan'ımız doğalgazla buluşacaktır ve Hekimhan'ımızın göç olanları geri dönecektir. Bu da Hekimhan'ımızın inanıyorum ki bu otuz dört projenin içerisinde en büyük projelerinden bir tanesi diye söyleyebilirim. Evet.
Kesinlikle, yani bu anlamda çalışan insanların her zaman bizler de yanındayız. Gerçekten bu büyük bir başarı.
Tabii başarı dediğim gibi bu olayları yine söylüyorum. Olmazsa olmazlardan biriydi. Dediğim gibi işsizlik en Türkiye'de ve Malatya ve Hekimhan'da en büyük sorunken buna en azından şimdilik şey atölyesinin tekstil atölyesiyle başladık ama demir madenlerinin tam şey, faaliyete geçtiği zaman da işsizliğin üç sene içerisinde kalmayacağını söylüyorum.
Evet.
Doğal gazımız bu sene geldiğinde bu giden insanlarımızın, hatta gurbette olup da gelip ben burada yazın kaldığım, kışın kalmayan Malatya'ya giden dem olayında kaldırarak bu iki işi de halletmiş olacağız.